Başlıkta da gördüğünüz gibi Valorant, Counter-Strike, Apex Legends, Overwatch, Battlefield gibi serilerin geliştiricilerinden kurulmuş Mountain Top'tan yeni, ücretsiz ve Türkçe bir taktiksel FPS oyunu geliyor. Spectre Divide. Oyun duyurulmadan önce bizzat deneyimleme şansım oldu ve şimdi size hem oyunu anlatacağım hem de deneyimlerimden bahsedeceğim. Küçük bir spoiler vereyim, fena iyi. Detaylı incelemeden önce şunu da not geçeyim. Benim elimde toplamda 6 saatten fazla oynanış görüntüsü var. Ama tabii ki bu videoya hepsini koymam mümkün değil. Akşam yayında detaylıca göstereceğim sizlere. Sorusu olanlar falan gelsin. Kick/Geekolik. Hadi oyuna bakalım biz. Oyunun geliştiricileri arasında Respawn'da çalışanlardan bahsetmiştim. Yani Titanfall ve Apex'i yapanlar. Spectre Divide oynarken de çok net hissediyorsun bunu. Oyun 3v3 ve yine klasik bomba kurma, çözmeye bağlı bir oynanış var. Vuruş hissiyatı için oldukça Valorant'a benziyor diyebilirim ama bence headshot atınca daha iyi hissediyorsun. Valla bunu nasıl açıklarım bilmiyorum ama ben de durum böyleydi en azından. Grafiklerde de hafif bir Borderlands havası var ve bence oyuna çok yakışmış. Skinler inanılmaz iyi gözüküyor. Çok para gömülecek gibi. Peki şimdi bu oyunu farklı kılan şey ne? Yani klasik bir taktiksel shooter bu oyun o zaman. Tek farkı 3v3 olması diyenler için hemen bahsedeyim en büyük özelliklerinden. Birincisi, oyunda sponsorlar var. Her oyunun başında girerken bir tanesini seçiyorsunuz ve size 3 ayrı yetenek sağlıyor bunlar. Zorluk seviyeleri farklı tabii ki. Oyun içinde Q, E ve C tuşları ile kullanıyorsunuz. Bunları silah alırken yine mağazadan alabiliyorsunuz. Sponsorları hazırlarken oyunun daha çok taktiksel olmasına dikkat etmişler. Öyle Valo ve Overwatch'taki gibi TP atayım, dash atayım gibi şeyler yok. Daha çok Rainbow Six kafası yetenekler. Tamamıyla iyi taktik ile kullanmaya yönelik. Klasik sis bombaları var, asit bombaları var, flashlar var ve bunun yanında özel kalkan yetenekleri, dronlar falan var. Daha bir sürü var da yani ben birkaç tane örnek veriyorum. Bizim en çok tercih ettiğimiz sponsorlardan daha detaylı bahsedeceğim ileride. Ben yapımcılara daha sonradan dash tarzı hareketli yetenekler eklemeyi düşünüyor musunuz diye sordum bu arada. Onlar da mal mısın yavrum, sence bu oyunu olur mu o dediler. Doğru dedim ben de. Haklılar çünkü. Biz oynarken 3 harita vardı. Sonradan ekleneceğini söylediler. Karakterlerinizi özelleştirebiliyorsunuz bu arada. İstediğiniz gibi saçını, kıyafetini falan değiştirebiliyorsunuz. Karakterler dedim farkındaysanız. Evet, şimdi oyunun en önemli mekaniğine geldik. Spectre Divide'da iki karakteri oynuyorsunuz. Teknik olarak yani. Durum şöyle. Oyunda bir diskiniz var. V tuşuna basarak bunu elinize alıyorsunuz. Ve bu diskin içinde sizin diğer karakteriniz var. V ile diski seçtikten sonra haritada istediğiniz herhangi bir yere onu atabiliyorsunuz. Ve bu şekilde diğer karakteriniz orada konuşlanmış oluyor. Hatta haritalarda sadece bu diski atarak ulaşabildiğiniz yerler var. X'e basarak da karakterler arası geçiş yapabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman. Yani oyunda bayağı ikinci bir şansınız var. Sadece bu işe de yaramıyor. Bir karakterinizde sniper oynayıp yukarıdan alanı korumak istiyorsunuz diyelim. A kısmına makineli tüfek aldığınız karakteri konuşlandırıp B'ye sniperlı karakteriyle gidip orayı savunabiliyorsunuz.
Karşı takım A'ya mı girdi? Tek tuşla karakter değiştirip arkadaşlarına yardım edebiliyorsun. Atak kısmındayken de çok işe yarıyor. A'da ses yapıp bir anda B'ye dönebiliyorsunuz. Tabi bunu karşı takım da yapabiliyor, unutmayın. Bu karakterlerimizin adı Spectre bu arada ve sizin disk ile attığınız Spectre'nizi karşı takım öldürebiliyor. O yüzden iyi gizlemeniz lazım. İyi gizlediğiniz zaman sürekli aralarında geçiş yaparak karşı takımın aklını karıştırabiliyorsun. Bu Spectre'ların bir olayı daha var. O da şu. Haritaya bakarsanız belli bir çember var Spectre'ların etrafında. Eğer karşı takımdan birisi bu alanın içine girerse oyun sana uyarı veriyor burada adam var diye. Ya o an X'e basıp geri dönüp onu vurmayı deneyebilirsiniz ya da isterseniz Spectre'ınızı öldürmeden oradan kurtarabilirsiniz. O sizin oynayışınıza kalmış. Bu anlattığım mekaniklerden oyundaki en önemli şeyin taktik olduğunu anlıyorsunuzdur artık. Yapımcılar da sürekli onu vurgulamaya özen gösteriyor. Sadece dümdüz aim oyunu değil. Ha tabi aim'iniz iyi ise yine çok iş yapıyorsunuz. Mesela yaşadığımız bir olaydan örnek vereyim. Üçümüz ilk maçımıza girdik. O sırada bizle beraber Discord'da olan bir yapımcı var. Sorularımız olursa diye izliyor ve bize yardımcı olmak için bekliyor. Maç başladı. Bir baktım hepimiz 0 level'ız. Ama karşıda Orki diye birisi var. Ve 34 level. Adama sordum, abi bu nasıl oluyor? Oyun yeni başlamadı mı dedim. O da dedi ki ya bizim geliştirici ekipten o ve en iyi oyuncumuz bu arada, kolay gelsin. Bizde kameralar da açık tabii. O ara kameraya bakış attım ve dedim ekranı açtım, beni izle. Ona oyunun yayınını verdim. Daha oynadığım sponsorun yeteneklerini hiç bilmiyorum bak. Ama gerek var mı? Maç sonu tak! 35 kill'i bir koydum Orki'yi. Adam bile beni övdü. It was a tough one. <laughs>
You popped off 5,000 damage is pretty good.
Thanks. Yeni başlayanlara tavsiyem Pinnacle International sponsorunu seçmek. Çünkü bu dümdüz FPS karakteri yetenekleriyle geliyor aslında. El bombası var, flash'ı var, bir de cam basan yeteneği var. Hepsini iki kere kullanabiliyorsunuz. Onun dışında da sponsorlar denedim. Mesela Ghostling gibi. Bunda da Q'nuz bir duvar çıkarıyor. O duvara değenlerin de ekranlarında glitchlenme oluyor ve rahat göremiyor kısa süreliğine. E'si kopya skill'i ve bayağı iyi bu. Senin bir klonunu baktığın yere doğru atıyor. Millet tabi oyunda yeni olduğu için genellikle hepsi yedi bu hareketi. O yüzden çok işime yaradı. Ben de yedim tabii ki bu arada. Karşı takım bu kopyayı ateş edince kısa süreliğine de olsa düşmanların yerini gösteriyor yetenek. Çok iyi bu. C'si de bir el bombası ama şu C'deki çektiği duvarın bomba hali gibi. Bomba patlayınca bir alana yayılıyor ve içindeki herkesin görüşü bozuluyor. Çok zor o haldeyken adam vurmak. Tecrübe ettim. Bu da nispeten kolay sponsorlardan yani. Ghostling ve Pinnacle yeni başlayanlara en çok tavsiye edeceğim sponsorlar olabilir. Ben full Pinnacle oynadım. Sinjo genellikle Bloom oynadı. Onda da C yeteneği bir bariyer. Bariyer 4 bölümden oluşuyor ve hepsinin 150 canı var. Karakterler kadar yani. E yeteneği ise istersen takım arkadaşını ve Spectre'ını ya da kendini iyileştirme yeteneği. C'si de arı kovanı bombası. Zamanla 100 hasara kadar çıkan arı ordusu yollayan bir bomba. Duru da Mu'yu oynadı. Bunun da yetenekler şöyle. Heal atan bir drone yolluyor. Flash'ı var. Duru bu şüpheli, ben beceremedim dedi. O yüzden öyle yazıyorum metne. Hiçbir fikrim yok neyden bahsettiğine dair çünkü oynamadım karakteri. Ve son olarak da kurşun geçirmez bir küre bariyer. Güncel olarak 8 tane sponsor var ve ben 3'ünü anlattım şu an size. Yarısı bile değil yani. Siz deneyerek oynanış tarzınıza uygun olanı seçersiniz. Market alışverişinden de bahsedeyim kısaca. Yani aslında diğer oyunlara benzer mantıkta. Zırhını, silahını ve yeteneklerini B'ye basıp alıyorsun. Ama bu oyunun mağazası bence biraz karışık.
Çünkü iki karaktere birden silah bundle alıyorsun. O yüzden ekranda çok fazla silah var ve kafanı karıştırıyor. Bundan bahsettim ben de kendilerine zaten. Bence bir değişikliğe gitmeleri lazım çıkana kadar. Sıralamada da bu arada son gün 3, 4 ve 8'e kadar yükseldik. Ama bunun tam olarak ne sıralaması olduğunu anlamadık valla. Genel değildir herhalde. Çıkana kadar dedim bu arada farkındaysanız. Bir çıkış tarihinden bahsetmedim ama. Şu an için bir tarih vermiyorlar maalesef. Ben adamı özellikle darladım bu arada. Dedim bak var mı tarih? İlk önce yok dedi. Dedim yok mu yoksa paylaşmayı mı düşünmüyorsunuz? Paylaşmıyoruz dedi. Dedim bari yıl falan da mı söylemiyorsunuz? Hani en azından 2025, 2024 sonu falan. Yok abi söylemiyoruz, kes sesini dedi. Yani alamadım ağzından o tarihi. Üzgünüm. Biz de bağımlı olduk üçümüz bu arada. Oyunu oynayamıyoruz şu an ve moralimiz bozuldu. 8 saat oynamışız. Zaten başta 4 saat hak vermişlerdi <laughs> normalde. Benim kayıtta bir sıkıntı olduğu için bir kere daha oynayabilir miyiz dedim. Onlar da olur dedi ve özel playtest'e aldılar bizi. Maksimum oynadık neredeyse <laughs> zaten. Acil çıkması lazım. Biz çok beğendik. Ki ben öyle çok FPS oynayan birisi değilimdir. Ama yani 3v3 olması da ayrı keyifli. İleride çıktıktan sonra belki 5v5 düşünebiliriz ama şu anlık planımızda yok dediler ki bence gerek yok. Çok kalabalık olur. 3v3 ideal bu oyun için. Bu oyunu radarınıza alın bence arkadaşlar. Hem ücretsiz, hem Türkçe, hem de çok tecrübeli ve başarılı insanlar tarafından yapılıyor. Shroud da oyunun yatırımcılarından bu arada. Yani pro player hayatını geçtim, FPS oyunları yayıncı camiasında da en önemli isim falan. Büyük bir fiyasko olmadığı sürece ki sanmam, başarılı olur ya. Bu oyun için Enis abinin ileride ama işler beklenildiği gibi gitmedi videosu çekmemesini umuyorum. Akşam yayında görüntüleri uzun uzun gösterip üzerine konuşacağım video başında bahsettiğim gibi. Son kez bir hatırlatıyorum. Kick/Geekolik. Merak ettiğiniz sorularınız falan varsa sorarsınız. Videoyu like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bizim klasik algoritmaya şaplak, tokat yorumlarını da bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İşte böyle.
Can, Duru, ne olur.
Aa, gel. Bak hareket ettirmiyorum.
Sağ yukarıda var oğlum ya.
Abi oraya nasıl geleyim? Ha, tamam dur.
<chuckles>
Kanka sağ yukarıda var. Ha atladı.
A a a a a a a a a.
Dur bomba. <laughs> Öldü.
Teşekkür ederim. <chuckles> Ay.
Splinter grenade out.
Şuradan.
Splinter grenade.
Aha, aha ikisi de öldü bombama.
A!
Oğlum burada ne arıyor bu adam?
Burası mini.
Bu adam nerede? Dur bombayı alıyorum.
You have the Zeus.
Burada burada. Oha! Bunu kayıtta göstereceğim.
Oha full RGB oldu ya.